Müdürüm, bu faturaların boyunu biraz küçültme şansımız yok mu acaba?
Niye, ne oldu ki?
Böyle kol gibi olunca yanlış anlayanlar oluyor.
Maalesef küçültme şansımız yok.
Niye yok?
Küçük bir kağıda yazıp verelim elektrik borçlarını.
Sayaç okuma bedeli, dağıtım bedeli, elektrik ve tüketim vergisi, kaçak kullanım bedeli, esaretin bedeli.
Esaretin bedeli film değil miydi lan?
Emrullah Sürmen'in şarkısı Bedeli de söyleyecek mi acaba?
Nasıldı lan o şarkı?
Neden hep kader ödedi bedel?
Bedel varsa kesin söyler.
Enerji fonu, K D V, bu kadar şeyi nasıl sığdıracağız küçücük kağıda?
Ha, şimdi anladım. Ondan kol gibi geliyor bu faturalar.
bin iki yüz elli liralık